Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Associated Press, Erdoğan'la Kılıçdaroğlu'nu karşılaştırdı. Türkiye'de on dört Mayıs seçimleri yaklaşırken uluslararası basın süreci yakından izlemeye devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu karşılaştıran Amerikan haber ajansı Associated Press detaylı bir analize yer verdi. Kılıçdaroğlu'yla Erdoğan'ı birbirinden farklı figürler olduğunu belirten analizde, Erdoğan'ın büyüleyici bir hatip olduğu yerde Kemal Kılıçdaroğlu yumuşak konuşuyor. Erdoğan aynı zamanda destekçilerine ulaşmak için devlet kaynaklarını ve etkinliklerini kullanan usta bir kampanya yürütücüsü iken, Kılıçdaroğlu seçmenlere mutfağında kaydettiği videolarla sesleniyor denildi. Kılıçdaroğlu'nun Beştepe'deki külliye yerine Çankaya Köşkü'nü kullanacağı belirtildi. Muhalefet içindeki bölünmeler uzun süredir altmış dokuz yaşındaki Erdoğan'ın iktidarda kalmasına yardımcı olduğu değerlendirmesine yer verilen analizde, Kılıçdaroğlu'nun Emek ve Özgürlük İttifakı'nın desteğini de aldığı hatırlatıldı. Haberde, Kılıçdaroğlu'nun olası dış politika adımlarına ilişkin de kısa bir değerlendirme yapıldı. Analistler, Kılıçdaroğlu'nun Rusya ile ekonomik bağları korurken muhtemelen daha Avrupa ve NATO yanlısı bir duruş benimseyeceğini söylüyor. A P'ye konuşan C H P Genel Başkan Koordinatör Başdanışmanı Erdoğan Topraksa, o kin tutmaz, uzlaşmaya büyük önem veriyor ve hoşgörü gösteriyor. Millet İttifakı'nı yaratan da budur. İttifakın kurulması Kılıçdaroğlu için büyük sabır ve özveri gerektirdi, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.